Merhaba, Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalına hoş geldiniz. Erişilebilirlik konusuna ilgi duyuyorsanız, Telegram ve WhatsApp gruplarımıza katılarak topluluğumuzla doğrudan iletişim kurabilir ve bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere ElevenLabs Reader'a gelen podcast oluşturma özelliğinden bahsedeceğim. Ben videodan önce bir haber metni hazırladım. Bu haber metnini uygulamaya tanıtacağım ve bu haber metnini podcast haline getirmesini isteyeceğim. Yapay zeka ile artık metinlerimizi podcast haline getirebiliyoruz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. ElevenLabs Reader'ı kullananlar bilirler. Uygulamamız İngilizce. Ben size nereye tıklamanız gerektiğini dinleteceğim. Ona göre oraya tıklarsınız.
E-Reader 33/72. E-Reader uygulama simgesi. Transform your content into a podcast with Gen FM A V A L A B L N O A V A L A B L N O. Transform your content into a podcast with Gen FM.
Tıklayacak olduğumuz buton bu. Çevirelim.
Metin tanıma ve çeviri. İçeriğinizi Gen FM ile bir podcast'e dönüştürün. Şimdi MEVCUTŞİMDİ mevcut içeriğinizi Gen FM ile bir podcast'e dönüştürün. Varsayılan.
Buraya tıklıyorum. Burada seçeneklerimiz var.
Create an episode. Metin tanıma ve çeviri. Bir bölüm oluştur. Varsayılan. Paste link. Metin tanıma ve çeviri. Bağlantıyı yapıştır. Varsayılan. Write text, write text. Metin tanıma ve çeviri. Metin yaz, metin yaz. Varsayılan. Import file, import file.
Bizim işimiz burayla.
Metin tanıma ve çeviri. Dosyayı içe aktar, dosyayı içe aktar. Varsayılan.
Bu import file dediği kısma tıklıyorum.
Document. T, tek, document, büyük, bu, document, list, kök, document, ara düğme, diğer, Google Gemini, telefonlarda arama, mesajlar ve WhatsApp'a geldi nokta txt 1,10 kilobayt 7 Aralık.
Ben bu haber metnini hazırlamıştım. Buna tıklar tıklamaz direkt podcast oluşturmaya başlayacak. Podcast oluşturmaya başlamadan önce podcast oluşturması uzun sürüyor. Ben videoyu keserim. Siz hızlandırılmış bir şekilde videoyu seyredersiniz. Tıklayalım üzerine.
E-Reader.
Podcast'imiz oluşturuldu. Bizleri hangi seçenekler karşılıyor onlara bir bakalım.
Go back düğme. Metin tanıma ve çeviri. Geri gitmek. Varsayılan. Help form düğme. Metin tanıma ve çeviri. Yardım formu. Varsayılan. More düğme. Metin tanıma ve çeviri. Daha.
Burada daha fazla var.
Varsayılan.
Bu daha fazladan neler yapabiliyoruz bir bakalım.
Share. Metin tanıma ve çeviri. Paylaşmak. Varsayılan. Customize. Metin tanıma ve çeviri. Özelleştirmek. Varsayılan. Rename. Metin tanıma ve çeviri. Yeniden isimlendirmek. Varsayılan. Export audio available for web. Metin tanıma ve çeviri. Sesi dışa aktar. Web için mevcuttur. Varsayılan.
Bu sesi dışa aktar uygulama içerisinde kullanılamıyor. Web sitesi üzerinden podcast oluşturursanız web sitesi üzerinden kullanabiliyorsunuz.
Delete. Metin tanıma ve çeviri. Silmek.
Burada da oluşturduğunuz podcast'i silebiliyorsunuz.
Varsayılan. 006 min left. Progress. %1 dolar. Set a sleep timer düğme. Metin tanıma ve çeviri. Uyku zamanlayıcısı ayarlayın.
Burada uyku zamanlayıcısı ayarlayabiliyorsunuz.
Varsayılan. Seek back düğme. Metin tanıma ve çeviri. Geri ara. Varsayılan.
Burada geri atlıyorsunuz.
Play düğme.
Oynatıyorsunuz.
Seek forward düğme. Metin tanıma ve çeviri. İleriye doğru ara. Varsayılan.
Buradan da ileriye doğru atlayabiliyorsunuz. Biz oynatalım bakalım nasıl bir podcast oluşturmuş.
Play düğme.
Pause.
Yapay zeka günlük hayatımızı kolaylaştıran bir araç mı yoksa gizliliğimizi tehdit eden bir canavar mı? Bugün Google'ın Gemini'sinin akıllı telefonlardaki yeni özellikleriyle bu soruyu derinlemesine inceliyoruz.
Hmm, İlginç bir soru. Peki bu yeni özellikler tam olarak neler?
Evet, hemen açıklayayım. Google Gemini artık mesajlar, arama ve hatta WhatsApp gibi popüler uygulamaları sesli komutlarla kontrol edebilecek. Yani telefonunuzu elinize almadan mesaj gönderebilecek veya arama yapabileceksiniz.
Vay canına, bu gerçekten büyük bir adım. Peki bu nasıl çalışıyor?
Şöyle düşünün. "Hey Gemini, anneme akşam yemeğine geliyorum diye mesaj at" dediğinizde, Gemini bunu sizin için yapacak. Ya da "Gemini, babamı ara" dediğinizde, telefonunuzdaki varsayılan arama uygulamasını kullanarak babanızı arayacak.
Bu özellikle araç kullanırken veya ellerimiz doluyken çok kullanışlı olabilir. Peki ya WhatsApp entegrasyonu?
Evet, WhatsApp entegrasyonu belki de en heyecan verici kısım. Artık Gemini'ye WhatsApp üzerinden de mesaj gönderme ve arama yapma komutları verebileceğiz. Bu, dünya genelinde 2 milyardan fazla kullanıcısı olan WhatsApp için büyük bir yenilik.
Hı hı, bu gerçekten etkileyici. Ama bu kadar kişisel veriye erişim, gizlilik konusunda endişeleri de beraberinde getirmiyor mu?
Kesinlikle haklısınız. Bu, üzerinde durulması gereken önemli bir konu. Google'ın bu konudaki açıklamasına göre kullanıcı verileri şifrelenecek ve sadece gerekli işlemler için kullanılacak.
Podcast'imiz bu şekilde. Tıpkı iki insan konuşuyormuş gibi podcast oluşturduğu yapay zekalar kendi aralarında konuşup benim uygulamaya verdiğim haber metnini değerlendiriyorlar. Kendi yorumlarını da katmışlar içerisine. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bir gün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Telegram kanalımıza gelerek lazım olan uygulamaları indirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.